Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Kızlar size de selam. Ya nasıl ya bak evladın nerede? Ya Soros baba. Soros baba sen geldin içeriye. Polat oğlum. Kapıyı açar açmaz Polat da geldi. Canavarlar oradan çıkmışlar dışarıya. Kafalarını çıkarmışlar. Onları Polat'a öpücük atıyorlar. Soros. <laughs> Soros bak oğlum vurur sana. <laughs> Eşek kadar olmuşsunuz hala geliyorsunuz keçilerin içine. Polat'ım. Arkadaşlar eskiden mesela Polat hayvanların içine yatıyordu bu doğum yapmadan önce. Devamlı hayvanların içine yatardı. Burada yere uzanırdı. Keçiler yerde kafasının üzerine koyardı. O kafasını koyardı keçilerin üzerine. Öyle. İşte devamlı öyle görürdüm Polat'ı. <laughs> Ama Polat'ım yani çok ağır başlı bir köpek. Kolay kolay yani bir hayvana karışmaz ama karıştı da mı kesinlikle ve kesinlikle affetmez. Aslan oğlum Polat. Hayvanlarını çok sever. Ya hayvanları için yani gerçekten inanın ki canını dahi verir. Yine hayvanına bir zarar getirmez. Enes sen ne istiyorsun bizden? Değil? Fıstık, fıstık, fıstık. Polat, Soros baba. Oy, oy, oy benim minik kuşlarım. Oy benim minik kuşlarım. O benim melojum yine kemiğini almış. Şerefsiz yine kemiğini almış. Orada hepsine kafa tutuyor. Aza, Aza senin bundan çektiğin nedir oğlum? Senin bundan çektiğin nedir? He? Aferin benim oğluma. Benim Polat oğlum. Dün Polat. <laughs> Soros baba. Soros baba. Ya bizim bu yaramazlara bak. Siz gelmişsiniz oğlum bak bırakmıyorsunuz bu hayvanlar. Bak kendine böyle şeylere. Ya Polat, ya Polat. Hele Frida sen nasıl indin aşağıya? Karışma Soros. Hayır keçiye karışma oğlum. Bak yavrusunun yanına gitme döver seni. Vallahi gelişi güzel bir tane koyar sana. Bak ben sana söyleyeyim Soros. <laughs> Frida'ya bak, Frida'ya bak şeref. Hele Frida, hele sen ne? Hele sen ne yapıyorsun? Bak hele, ay. Vallahi anası gebertsin. <laughs> Hemen geldi. <laughs> Şöyle hayvanlarımızın yemini de verdik. Sen niye yemiyorsun?
Hadi aslan parçaları. Ulan nereye? He? Lan nereye? Lan nereye? Nereye bakıyorsun sen? Koş içeriye şerefsiz. Koş içeriye. He? Sen nereye? Sen nereye? Sen nereye? Hele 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 bu yaramaza bak. Hele bu yaramaza bak nereye? Yemiyorsun. Meloş. Hele Meloş kızım, yaşıyor musun? Bunlar dışarı mı çıktılar? Hiç sesleri yok. İki aşıklara bak hele. İki aşıklara bak kucak kucağa. Şerefsizler. Ulan ikinizi de geberteceğim ha. Meloş. Meloş'um. Meloş'um. Niye çıkmıyorsun dışarıya kızım? Neyse kahvaltınızı vereyim, ondan sonra dışarı çıkacağız. Anlamışsın. Azat, anladın mı? Tamam. Tamam, ben biliyorum, benim oğlum akıllıdır, ben biliyorum. Ha bu Meloş delidir, deli deli. O kemiği bak hala ayaklarının arasında, o kemiği hala ayaklarının arasında. Meloş'um. O benim prensesim. Haydi kızlar, haydi yemeğinizi yiyin, haydi. Haydi prensesler. Ha kardeş, tamam. Tamam. Yerin çok güzel. Vay benim ağam paşam, vay benim ağam paşam, vay benim ağam paşam. Soros baba. Soros baba. Oğlum Melinda'yı bıraktın, Frida'ya mı yanaştın? He? Hey yavrum. <laughs> Soros'um. Hoppa. <laughs> Ya nasıl ya? Ya nasıl ya? Ha? <laughs> Bak tren geliyor, tren geliyor. Anak görünüyor ya, yaklaştıramıyoruz ki. Kara tren geliyor Soros baba. Evet, yolcu treni.
Hele Frida, sen ne yapıyorsun? Ha? Ha Frida? Benim kızım, sen ne yapıyorsun? Polat. Polat baba. Zanam. <laughs> Lan sonra sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ha Polat. Ha Polat. Karşıdan tekne gidiyor suyun içinden. Balıkçı tekneler. Balıkçı tekneler. Bugün havanın maşallahı var. Çok güzel, çok sıcak. Ben de dedim ki ya belki kar mı yağmış etrafa. Polat, sen nereye bakıyorsun öyle? Sabah kalktım baktım ki bir şey yok. Demek ki yüksek kısımlara mutlaka yağmıştır. O yüzden hava sıcak. <clears throat> Canavarlarla biraz yürüyüşe çıktık. Bakalım inşallah karşımıza bir şeyler çıkar. Arkadan Frida da geliyor. Lan sen nereye geliyorsun Frida? Şöyle atımıza da binmişiz. Ah, bir gidelim biraz gezelim bakalım hele ya, sıkıldık buralardan ya. Devamlı aynı yer, aynı yer, aynı yer. Soros Baba. En önde Soros Baba. Ondan sonra Zana Hanım. Polat'la Baraz arkadan geliyor. <laughs> Ya. Gel kızım. Aslan kızım benim. Erkek bozan cinsten benim kızım ha. Benim prensesimdir ha bu, benim prensesimdir ha. Ya bu benim oğlum gelmiş. Polat, Polat. Ulan buna bak, gelişe bak, gelişe bak. Vay sen Allah'ın kurban Baraz. <laughs> Kaç gündür bağlıdır, salmamışım. Coşmuş resmen, coşmuş. <laughs> Coşmuş. <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Böyle gelin böyle. Gel. Zanam. Zanam. Gel kızım. Soros Baba. Gel. Baraz gel. Gel Zanam. Aslan oğlum benim. Yine koku alıyor, yine koku alıyor. Hadi kızım, senin herhalde gitme niyetin yok. He? Zanam. Benim Zanam tam bir avcı arkadaşlar. Yırtıcı bir köpek. Soros Baba da ona eşlik yapıyor zaten. Dağda zaten hep beraber geziyorlar. Polat Reis hayvanların içinden çıkmıyor. <laughs> Baraz kaç gündür bağlı salmamıştım. <laughs> Bugün daha yeni saldım biraz dedim. Gidip gezelim.
Polat'ın böyle oyun oynamayı fazla sevmiyor. O yüzden <laughs> onlarla pek fazla yani mesafeyi koruyor. Çünkü lider olan köpek yani öyle olması gerekiyor zaten. İşte arkadaşlar ne kadar yukarı kısma çıkarsan o kadar manzara daha güzel olur. Haydi kızım. Soros'um. Ah, iki canavar önde gidiyor ha. Polat gel oğlum, burada bir şey yok, gel. Hadi kızım. Yemini yedin. Suyunu içtin. Biraz da sen beni taşı. Kızım şimdi ben ne yapayım yani? 2 yıldır ben sana bakıyorum. Biraz da sen bana bak. Polat benim Polat oğlum bir tanedir bir tane. Maşallah ya, çok kilo almış çok. Hadi. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. İşte fazla kilo alması gerçekten iyi değil. Soros'un ayakları biraz düzeliyor, arka ayakları. Ya çünkü biraz hata yaptık. 4 aylıkken başladım bağlamaya. Çünkü yerinde durmuyordu. Yani yabanın üzerine üzerine gidiyordu. O yüzden mecbur kalıyordum bağlamaya. Hayvanların içine atıyordum. O zaman küçüktü, hayvanlar vuruyordu. Ya ne yapayım ne yapayım, mecbur kaldım. Bağladım işte. Öyle biraz arka ayaklarında sıkıntı oldu. Biraz eğrilik falan oldu. Ama şu anda işte vitaminli falan kullandırıyorum. Bir de salınık hayvanların içinde de dışarıda da salınık olduğu için. Yani inşallah kısa zamanda oğlum toparlanır. Ama Polat'ın kulakları ne kadar güzel kesilmiş. Yani böyle bakıyorsunuz, ikisi de eşit derece. Hadi oğlum benim. <laughs> Polat. Babadır baba. Maşallah burası buz tutmuş ya. Kızım düşmeyesin. Bak. Üf, demek burası gerçekten çok soğukmuş ya. Ne olmuş böyle buraya? Buradan arkadaşlar, buradan su akıyor. Ama normalde şimdi Allah çok az geliyor. Normalde kesilmesi lazım ama yine de geliyor maşallah. Su, Polat ne oldu oğlum? Koku, o kadar koku aldın. Yine buralardan bir şeyler gitmiş.
İşte size manzaranın hasını göstereceğim. Yani maşallah gerçekten yüksek kısımlarda çok güzel görünüyor barajımız. İşte aşağı tarlalarda ben devamlı hayvanları otlattığım için manzara pek fazla güzel gözükmüyordu. Ama sırf yani böyle yüksek kısıma çıkıp bir maksatım bir video çekmekti. Köpeklerim biraz gezsin, uzun bir zamandır buraya gelmedim. En son buraya geldiğim zaman Polat oğlum kavga etmişti o kırmızı köpekle. Ondan sonra daha da yani buraya doğru getirmedim. Hayvanlar kavga etmesinler diye. Az kaldı. <laughs> Zana atlan atın ayağının altında ezle ya. Son anda kenarı verdi kendini valla. İşte arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ya burada normalde dağ keçileri olması lazım. Ama şimdi yok. Kaç defa buraya geldim, denk geldim bu çünkü. Ondan sonra daha da bir şey görmedim. Ya işte vuruyorlar. Vurmasalar hayvanları. Yani gerçekten çok güzel çoğalacaklar yavrularla. <coughs> Yavrularla beraber buralarda gezecekler. Biz de göreceğiz. Yani vurup da elinizden ne geçecek? Nedir? Bir parça et yiyeceksiniz. Ulan gelin ben size bir keçi vereyim, götürün kesin. Hayvanlara niye karışıyorsunuz? Vallahi ya ben size bir keçi vereyim, götürün. Kesin kendinize. Yiyin. Yeter ki bu canlara karışmayın. Ben kaç sefer gördüm. Hatta elimde de silah da vardı. Vallahi yine de karışmadım çünkü yazık, günah. Onlar bir doğanın güzelliğidir. Soros baba. Bir defa Polat. Polat ile Zana kovaladılar. Allah'tan yakalayamadılar. Aferin benim oğlum. Koçum benim. <laughs> Nereye bakıyorsun? O ikisi gitti önde. O ikisi önde gitti. Buraya kadar yollar temiz ama mesela burası yukarı kısım halen karlı. Yani araç kesinlikle ve kesinlikle aşağı inmez. Geçen abim geldi o üst tarafa. Oradan bir bak aşağı dedim. Eğer gelebilirsen gelirsin zaten. Gelemezsen gerek yok. Kendini ve aracı tehlikeye atma. Oradan aşağı inemedi. Tekrardan gitti. O tünelin üstüne geldi. Burada durdu.
Hadi kızım. Polat çık. Minderim düşecek. <laughs> Zaman az kaçıyor. Hadi kızım benim. Haydi prensesim. Aslanım benim. Aslan kızım. Kara geldik kızım. Kara geldik. <laughs> Tamam yeter, fazla yorma kendini. Fazla yorma kendini. Prensesim. <laughs> Barazdır baraz prensesim. <laughs> Soros gelemiyor. Nereye gidiyorsun? Şşş. Hele sen nereye gidiyorsun? Hı? Kızım. Niye cıvıttın? Gidip yukarıdan döneceğiz. O ileriden döneceğiz kızım. En azından senin de biraz nefesin falan açıldı. Köpeklerin de. Bizim için de biraz değişiklik oldu. Şöyle üst kısımlarda kar da var. Dağın eteklerinde. <laughs> Yani hayvanlar yeni karı görmüşler. Maşallah nasıl oyun oynuyorlar. <laughs> Prenses korkuyor basa. <laughs> Polat'ım. Daha yeni mi görüyorsun oğlum? <laughs> Ya burada ne kadar köpek gezmiş. Kurt mu? Daha köpek mi? Bilmiyorum. Vay babo. <laughs> Hele hele. Ne valla burada şey geyik de var. Geyik de gezmiş. He. Demek varmışlar. Varmışlar ama azdır. Çok nadir. Çok yani o kadar aşırı bir değil. Ama kurt izlerine bakın arkadaşlar. Yani burada mutlaka varlar. Ama ben isterim ki bir karşılaşalım ya. Burada ne yapmış görüyor musunuz? Hadi. Yani gelmişler. Bu yüzden köpekler hepsi koku almaya başladı zaten. Kızım sen kar yemiyorsun. Sen niye kafanı eğiyorsun her dakika? <clears throat> Evet, karlı bölümü geçtik. Ondan sonra karaya çıktık kızım. <laughs> Polat ne kadar güzel oyun oynuyordu karda ya. Sanam. Ef, o diğer yola bak. Buradan hayatta araba aşağı inmezdi. İyi ki de gelmemiş valla. Hele hele. Kızım burada biraz duralım mı? Bu üç silahşorlar burada ne yapıyor? Hı? Hele bir dur kızım. <laughs> Yoruldun mu? Hı?
Gel Aras. Gel oğlum gel. Zana gel. Zana gel kızım gel. Atımızı şöyle bağlayalım buraya. Kaçmasın. Edemiyorum, yine buradan yayın gideyim. Burası komple çökmüş öyle. Hani öyle yavaş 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 aşağı gidiyor zaten. Demire kadar gidecek. Mesela burada bir drone'umuz olsaydı uçursaydı yani %90 üst kısımlarda, zirve kısımlarda bir şeyler görürdük. Gel Polat. Acından öldün öldün. Acından öldün ha. Gel. Şey, Soros, Baraz. Dana. Buralarda normalde kurt olması lazım. Ya arkadaş 3 tane 4 tane köpek görmüş. Kurt olsa hayatta dışarıya çıkıp kendini belli eder mi? Hayatta kesinlikle. Bu havalar soğuk olmadan önce hayvanları ta oraya götürüyordum. Bu karlı yolun oraya kadar, yukarıya. Buralara kadar götürüyordum. Ama şimdi havalar çok soğuyunca birkaç gün sonra kar gösteriyor. Ama kar gösterdiği zaman yani bol bol daha çıkarız tepelere. Yukarı kısımlara. Keklik avına, tavşan avına. <coughs> Aşırı bir kar yağınca da hayvanlar da dışarı çıkmaz çünkü. O yüzden bol bol gezeriz. <coughs> Polat gel oğlum. Hadi gel gidelim. Hiçbir şey yok. Bakıyoruz bakıyoruz. Bugün bizim şansımıza hiçbir şeyler yok.
Bak dağ keçileri normalde oraya gidiyordular. Şuraya, şu kayanın alt tarafına. Bu yamaça gidiyordular. Yani eskiden araçtan geliyordum. Hepsi buradan kaçıyordu. Maşallah öyle bir güzeldiler. Bir tanesi iki tane yavru peşindeydi ama biri silahla sıkmıştı. Arka bacağında yara vardı, sekme vardı. Öyle kaçtı, yukarıya doğru gitti. Ondan sonra daha da göremedim onu. Hem de yavruları daha küçüktü. Yani yazık günah o hayvana. Öyle yavrulu anneye silah sıkılır mı? Gel oğlum. Onlar gittiler. Allah bilir nereye gittiler. Ne zaman gelirler. Gel Baraz. <clears throat> Hadi biz de toparlanalım, gidelim yavaş yavaş. Yemek vermedim köpeklere çünkü aç değildiler. Dün akşam etlerini yediler. O yüzden dedim biraz aç karnına biraz spor yaptırayım. Biraz sindirsinler. Ondan sonra acıktılar. Eve gittiğimiz zaman daha tam acıkırlar. Rahatça yemeklerini yerler artık. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz.